Ha Sadi gel gel gel.
Ne oldu sana?
Gel gel otur bak sana bir şey izleteceğim. Gel geç geç.
Bu ne?
Geç. Bu benim babamın çıktı ya kutusundan VHS kaset.
Aha.
Bu benim 12. yaş doğum günüm bak.
Çocuklar. Metin hayatım. Gel istersen kızımız pastayı kesecek.
Geliyorum bir tanem.
Sen küçükken kıvırcık mıydın kız?
Evet. Sonradan düzleşmiş.
O zaman ne güzel gülüyormuş. Pastayı getiren de anneciğim.
Evet anne bak bak şimdi babam, bu da babam.
Ne demek o işi halledemedim? Bana vaat verdin, gün verdin ya halledeceğim diye.
Telefonla konuşuyor. Duyuyor musun?
Şu anda doğum günündeyim, fazla da konuşamıyorum.
Nur içinde yatsınlar. Nur.
Anladım.
Rezil ettin beni el aleme.
Duyabiliyor musun ama bir dinle bakayım.
Kırdarlar diyor da tam belli değil ama.
Evet. Sana bahsetmiştim ya babamın üzerinde çalıştığı son dava Kırdarlar hakkındaydı diye. Sonra bu o kaza...
Şurayı sen bir başa sarsana ya. Bir tek orayı. Konuştuğu an.
Ne demek o işi halledemedim? Bana vaat verdin, gün verdin ya halledeceğim diye. Şu anda doğum günündeyim, fazla da konuşamıyorum. Rezil ettin beni el aleme.
Yok anlaşılmıyor. Ama haklı olabilirsin. Orada bir ipucu saklı olabilir.
Sen gelmeden önce yeterince ağladım. En azından şimdi yaslayacak bir omuz var yanımda.
Songül, ben ne öğrendim biliyor musun? Asım senden hoşlanıyormuş.
Asım mı? Üf, aman istemez. O benden bir yaş büyük. Hem onun boyu çok uzun. Üf, o ne öyle ya?
Vay be. Demek ki eskiden uzun boyluları sevmiyordu.
Yani insan zamanla değişebiliyor Sadi. Yani bak kıvırcıkmışım, düzleştim sonra. Olabilir bunlar.
Abi ben de bir çay alabilir miyim?
Soldan sağa altı harf. Efsane gazeteci ve maç spikerimiz.
Oho, 4 Dünya Kupası gördüm. Böyle kolay soru görmedim. Kıvanç.
Halit Kıvanç. Allah rahmet eylesin.
Ne oldu şimdi bu Doktor Kıvanç meselesi?
Dün biraz bilardo oynadık.
Aşk olsun ağam ya. Ne zamandandır sana diyorum bilardo oynayalım diye.
Be oğlum sakin. Amerikan oynadık.
İyi bari. 3 bant oynadım deseydin.
Amerikan.
Aa, Amerikan'ı sevmiyorum ya. Toplar deliklere kaçıyor.
Odaklanalım mı bulmacaya?
Aynen, kusura bakma.
Dün biraz bilardo oynadık.
Ne konuştunuz şimdi doktorla? Kim olduğunu bildiğini biliyor musun sen?
O da benim kim olduğumu biliyor yaver.
Senin kim olduğunu derken?
Yedi emin.
Anladım. Nerede şimdi?
Sakin, sakin.
Tamam ne sakin ya. Senin kim olduğunu bildiğini biliyor diyorsun.
Emincim dedi. Evladımla tehdit edildiğim için o nakilleri yapmak zorunda kaldım dedi.
Tehdit.
Herkes dedi ikinci bir şansı hak eder dedi. Tıpkı senin gibi.
Günaydın başkomiserim.
Günaydın komiserim. Hayırdır, siz Ankara'da daha dijitale geçmemiş miydiniz yoksa?
Yok öyle değil, bu benim çocukluğuma ait bir kaset sadece. O yüzden dijitale aktarmak için getirmiştim yanımda.
Şimdi umarım bu şahsi işleriniz için emniyetin kriminal birimini kullanmayı düşünmüyorsunuzdur.
Hayır tabii ki öyle bir şey düşünmüyorum. Başkomiserim bilahare anlatacağım. Alo? Sadi?
Günaydın karıcığım.
Günaydın, günaydın. İyi misin, ne oldu?
Sesini duymak istedim. Eğer meşgulsen kapatayım.
Yok, yani meşgulüm de ben kocamla konuşmak için her zaman vakit ayırırım biliyorsun. Hem sen ben iyiyim diye mi merak ettin?
Evet öyle. Hem sabah biraz durgun gibiydin. Kaset yüzünden falan.
İyiyim ya, merak etme. Hem Serdar müdürümle konuştum. Kaseti analiz etmeme izin verdi sağ olsun.
Güzel haber.
Vallahi güzel haber. Umuyorum ki sonunda güzel bir şeyler çıkar. Bak Sadi bak gerçekten. İçinde bir his var. Benim babam bunun içinde bir ipucu bıraktı. Bak ben sana söylüyorum.
Songül. Öyle ya da böyle bu işin peşini bırakmayacağız. Hadi ben seni tutmayayım. İşini hallet. Sesini duydum, bana da iyi geldi işe gitmeden önce.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz karıcığım.
Görüşürüz.
Çok mu seviyorsun Atatürk?
Atatürk sevilmez mi hocam?
Atatürk sevilmez mi? Kimler geldi, kimler geçti bu fani dünyadan. Birçoğu çizik atıp gitti. Ama Atatürk başka. O derin bir iz bıraktı. Bak 100 sene sonra bile hatırlanıyor. 500 sene sonra da hatırlanacak. 1000 sene sonra da.
Hakkını helal et atam. Olmasaydın olmazdık. Helal olsun sana çocuk.
Beyefendi. Beyefendi iyi misiniz? Alo. Ambulans.
Ha? Alo İlker, hallettin mi? Bak vallahi hallettiysen sana 5 kilo vallahi elma alacağım, söyleyeyim. Ne? Ne demek kaseti aldılar?
Şuradan da sen peçeteleri al. Sofraya geçer.
Peçeteler mutfakta.
Burada buraya koydum ben. Yerlerini değiştirdim. Yerini değiştirdim kusura bakma ama burada daha iyi duruyorlar.
Ne yazıyor bunun? Bu Karamambam'ın 12. doğum günü. Bu ne?
CD, yedek. Dün gece ben bu konuya taktım. Düşündüm taşındım. Sonra aklıma Mürsel geldi. Mürsel bu iki cadde yukarıda CD'ci var, kopyacı. Dedim Karaman doğum günü kasetini yedekleyeyim ne olur ne olmaz. Sonra da bunu da yedekledim.
Sen. <laughs> Sen
Devam et.
bir insanın bu dünyada başına gelebilecek en güzel şeysin.
Rica ederim. Her şey güzel karıcığım. İpucu elimizde.
İlk defa tünelin sonunda ışığı görüyorum biliyor musun? Sanki bu sefer olacak gibi.
Evet. Ama şöyle de bir şey var. O tünelin ucunda gördüğün ışık, üzerine gelen tren ışığı da olabilir.
Ne demek o?
Yani ipucu elimizde.
Ama dikkatli olmuş. Sen ulu orta konuştun mu? Şubede.
Yok.
Konuşmuşsundur. Seviyorsun konuşmayı çünkü.
Yok ya, bir Serdar abiyle konuştum.
Bir. Başka?
Şey, bir de Taylan başkomiser beni dur.
Taylan. İki. Başka?
Ya Allah'ım ya, geldi kriminolojiye giderken ben de, yok dedi kaset maset dedi. Ama Serdar abim geldi de haddini bildirdi sağ olsun, herkesin içinde bir gününü gösterdi ona.
Songül Payaslı. Senin dışında herkes potansiyel şüpheli benim için o şubede. O yüzden kaseti tekrardan kriminolojiye veremezsin.
E tamam da sesleri nasıl temiz edeceğiz?
Sesleri benim aklımda bir var. Hallederse o halleder. Şu an beni çift mi görüyorsun?
Hı?
Çift mi görüyorsun beni?
Ha, hayır. Tek bir tanesi. Ama bana CD yaptın ya o hediyeyi. Bir çift görmeye başladım. Ama ikimizi tek çift. İki kişi bir tane çift eder.
Bir daha söyle onu.
İkimiz bir çift ederiz. Ediyoruz. İkimiz öyle görmeye başladım. Son zamanlar. Yani sen güzel hediye yaptın bana. Teşekkür ederim.
Estağfurullah. Her şey karımız için.
Benim de tabii sana hediyem vardı. Hatırlıyor musun? Doğum gününde verecektim. Hı? Hani ya aslında ben hazırdı doğum günü hediyen. Hazırdı. Ben tam böyle verdiğim siparişini bir de <laughs> istiyorum ki önemli olsun. Sensin çünkü. Senin doğum gününü kutluyoruz. Önemli olsun istedim ama gelmedi. Biraz geç kaldı. Bir şey yaptırdım.
Acelesi yok. Ayrıca doğum günü partisi çok güzel bir hediyeydi. Teşekkür ederim tekrar.
Rica ederim. Diğer hediyeye de gelince... Ay pardon. Bu diğer hediyeye de gelince şu an <laughs> aklımdan geçen şeyleri bilsen. Ne, şu an aklımdan geçen şeyleri...
Şu an aklımdan geçen şey, benim uzun zamandır aklımdan çıkmayan şeyse onu bir tık daha ertelememiz lazım.
Hı?
Çünkü o an geldiğinde her saniyesini hatırlamak istiyorum. Ayan beyan.
Şafak 300 diyorsun yani.
Allah korusun. Şafak birkaç doğan güneş diyelim. Allah korusun.
Hı. <laughs> Bu kadar iyi olmak zorunda mısın?
Hediye demişken benim sana ufak bir hediyem var.
Ne diyor?
İnşallah beğenirsin. Başucunda dursun istedim. Melek olan babalar bazen geceleri küçük meleklerinin yanlarına gelirmiş. Saçlarını okşamaya. Senin de baban geliyorsa ki geliyordur. Seni bu halinle de görsün isterim.
Şafak gelmeden sarılabiliyor muyuz?
Sonsuza kadar. Bu CD'de yengenin 12. doğum günü var. Ben VHS'den CD'ye aktardım. Lakin şöyle bir sorun hasıl oldu. Sesler temiz değil. Şöyle anlatayım. Rahmetli babasının bir telefon konuşması var. Videoda.
Hı hı.
Ama ortam sesi baskın, sesler temiz değil, duyulmuyor. Ben de yengene sürpriz yapmak istiyorum. Hatıradır rahmetliden. Bunu nasıl hallederiz?
Yani hocam şimdi bunu yapabilecek tek kişi benim. Yapsa yapsa Can Çoban yapar. O yüzden merak etmeyin.
Ben de diyorsun.
Ben de.
Sana ek alet, edevat, ekipman lazım mı?
Hiçbir şey lazım değil hocam. Ben gerekli her şeyi temin ederim. Birkaç korsan programı indiririm, hallolur.
Korsan yok.
Yani korsan derken ben bulurum hocam bir şeyler yani. Hiç merak etmeyin siz.
Ben şöyle takdim edeyim.
Karamamba.
Mambaların en zehirlisi.
Eyvah. Delet hocam, delet.
Devlete.
Hadi geçmiş olsun.
Bu dava burada bitmedi yalnız. Kardeşimin intikamını alana kadar bana ölmek yok. Siz görürsünüz. Adaletin ne olduğunu göreceksiniz.
Ne oluyor lan? Bu kim?
Koruyucu meleğin senin.
Yürü! Siz görürsünüz. Adaletin ne olduğunu çok iyi göreceksiniz siz.
Beni takip et Romeo.
Unutma çıkma.
Tamam. Hocam.
Var mı bir gelişme?
Yok hocam. Aynı işte. Karşılıksız sevmeye devam. Sabaha kadar oynansa 0-0 bitecek maçlar gibi.
Ses olayını soruyorum ben.
Ha. Ses. Hocam şimdi şöyle. Sabaha kadar benim devreler biraz yanlış çalışınca ondan. Ben anlatayım size durumu. Ben birkaç tane program denedim. Bir şey çıkmadı. Ama sorun yok. Can Çoban halleder. Bomba gibi bir program buldum hocam. Şimdi evde bilgisayara iniyor. Akşam olsun hemen kuracağım ben onu. Bu sefer hallederim.
Çok da şey yapma, düzelir her şey.
Yok be hocam, eve gider gitmez kuracağım işte şimdi hemen.
Sen kahvaltını yaptın mı bugün? İnce işler.
Ha. <laughs> Ha o. Yok be hocam. Acelemiz yok. Bal ligi topçusu gibi nadir atak geliştiriyorum ben. <laughs> Kısmetse bir haftaya bilemediğiniz 4 yıla açılırım artık.
4 sene çok be.
Çok mu?
Çok.
E gülüyor hocam ama.
Sen çikolatayı al. Ne yapman gerekeni biliyorsun. Canı var. Çok da şey yapma. Biliyor musun?
Gülüyor. Fena.
Çıkar şu kulaklığı.
Ağam ne oluyor ya?
Aynı müziği dinliyorsun değil mi?
He. Ne oldu ağam?
Bekleyeceğiz. Yeni gelişmeler var Kıvanç'la ilgili.
Yeni gelişmeler mi?
He he.
Ya ağam tam havaya girmiştim ya.
Aslan parçası.
Hocam saygılar. Hocam işlem tamam.
Hadi canım. Sesler?
Billur gibi hocam, billur gibi, hiç merak etmeyin. Can Çoban hocam elinden bir şey kurtulamaz.
Ne demek o işi halledemedim? Bana vaat verdin, gün verdin ya halledeceğim diye. Şu anda doğum günündeyim, fazla da konuşamıyorum. Rezil ettin beni el aleme. En kısa sürede halletmen lazım o işi.
Amirim kesin bu kırdaların tepesinde başka biri var. Şifreli bir ihbar aldım. Anladığım kadarıyla vergi rekortman listesinde ilk 50'de adam. Bir delil, bir itiraf bulmadan kapısına gidemem. Bu yüzden İstanbul'a geçici bir görev yazın, gidip Necdet'i tutuklayıp konuşturayım. Hem emniyeti içindeki köstebeği hem esas patronu bulmama ramak kaldı. Bu arada bizim ekipte genç biri var. Ondan şüpheleniyorum ama emin değilim. Sağ olun amirim. Araştırmaları bitince haber veririm.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.